Herkese merhabalar. Şimdi birinci sorumuza baktığımız zaman ABC ile EDF üçgeni arasında bir benzerlik bağıntısı olduğunu söylüyor. Şöyle ABC üçgenini resmedelim. Diğer bir yandan EDF üçgenini de şöyle resmedelim. Bakınız şurada AB kenarıyla ED kenarı arasında bir benzerlik ilişkisi vardır. Yani bu iki kenar arasında bir benzerlik ilişkisi olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra şuradaki BC ile DF kenarı arasında bir benzerlik ilişkisi olduğunu söyleyebiliriz. Bir de şöyle yazacak olursak AC kenarıyla EF kenarı arasında bir benzerlik olduğunu söyleyebiliriz. O zaman şurada AB'nin ED'ye oranıyla AB'nin ED'ye oranıyla BC'nin DF'ye oranı aynı olmalıdır. Çünkü bunlar birbirlerinin katı olacaktır. Burada DF yerine EF yazmış. Dolayısıyla burada C seçeneği yanlıştır. Şimdi eşkenar üçgenler birbirine benzerdir diyor. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Zaten eşkenar üçgenin bütün açı ölçüleri 60 derece olarak karşımıza gelecektir. Şimdi siz bunu 3, 3, 3 yapabilirsiniz örneğin. Ya da başka bir uzunluk seçin, 5, 5, 5 yapın. Şimdi oran ne olacaktır? Benzerlik oranı 5 bölü 3 olacaktır. Ya da 6 seçerseniz 6 bölü 3'ten 2 olacaktır. Yani her zaman karşılıklı açı ölçüleri birbirine eşit olduklarından dolayı bunlar birbirine benzerdir deriz. Benzer iki üçgenin karşılıklı açıların ölçüleri zaten birbirine eşittir. Onu söyledik az önce. Kareler birbirine benzerdir. Tabii çünkü karede de eşkenar üçgen gibi bir durum var. Orada da bütün açı ölçüleri zaten 90 derecedir. Ve bütün kenar uzunlukları da birbirine eşittir. Sonuç olarak siz bunu istediğiniz gibi büyütüp küçültebilirsiniz. Dolayısıyla aynı oran olacaktır. Ancak dikdörtgenler birbirine benzerdir cümlesi yanlıştır. Çünkü aynı oranı bize vermeyebilir. Evet, bütün açı ölçüleri 90 derecedir. Fakat şöyle düşün. Örnek vereyim. Buraya 2 diyelim. Buraya 4 diyelim. Şöyle bir dikdörtgen de üretebilirsiniz. Şurası 5, şurası 6. Herhangi bir benzerlik oranı arasında bir ilişki bulamazsınız. O zaman dikdörtgenler birbirine her zaman benzerdir demek yanlıştır. O zaman aradığımız seçenek B seçeneğidir. Şimdi benzerlik oranı 2 bölü 3 olan benzer iki karenin çevre uzunlukları oranı. Hemen şöyle bir kare resmedelim. Bakınız.
Benzerlik oranı 2 bölü 3 demiş. Şimdi ben buraya 2'nin bir katı olan, o zaman 2'nin katı olan bir kare elde edeyim. Burası da 3'ün katı olan, kenarları 3'ün katı olan bir kare söyleyeyim. Şimdi bunun çevre uzunluğu 2, 4, 6, 8. Çevre uzunluğu 8. Bunun çevre uzunluğuna baktığımız zaman şöyle değerlendirelim. 3, 6, 9, 12. Şimdi o zaman 8 bölü 12'den bunu 4'e bölerseniz 2, 4'e bölerseniz 3. Bakınız ne geldi? 2 bölü 3 olarak karşıma gelmiş oldu. Yani benzerlik oranıyla çevre uzunluklarının oranı aynıdır. Bunu görmüş olduk. Benzerlik dediğimiz bütün kenarlarını aynı oranda ya büyütürsün ya da küçültürsün. Tabi büyütüp küçülünce aradaki açı ölçüleri değişmiyordu. Şimdi bakınız. Ben burada 4'ten 6'ya çıkmışım. Yani 1,5 katını almışım. 6'dan 9'a çıkmışım. Dolayısıyla burada 1,5 katını almışım. 8'in de 1,5 katı 12 olacaktır. Dolayısıyla burada benzerlik oranı 3 bölü 2 olduğundan dolayı A seçeneğiyle benzer olduğunu söyleyebiliriz. Bu iki üçgenin eş üçgenler olduğunu söylemiş. O zaman AB 6 ise X'in de 6 olduğunu söyleriz. Y 7 ise yani AC 7 ise o zaman Y'nin de 7 olduğunu biliyoruz. Çünkü bu üçgenler eş üçgenler. BC 11 ise o zaman Z'nin de 11 olduğunu söyleyebiliriz. X ile Y'yi topla. 7 artı 6 13. Z'miz de 11. 13'ten 11'i çıkarttığımız zaman neticemizin 2 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bakınız bu sembol eşlik sembolüdür. Yani ABC üçgeni ile DEF üçgeninin eş olduğunu söylüyorlar. O zaman şuradaki AB kenarıyla DE kenarının birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. 2A artı 5 ile 3A eksi 2 o zaman gelin eşitleyelim. 2A artı 5 eşittir 3A eksi 2 olduğunu görüyoruz. A'ları diğer tarafa topluyorum. 2A'yı o tarafa attım. Eksi 2A. Şöyle. Eksi 2'yi diğer tarafa attım. Artı 2. 5 artı 2 olarak geldi. Şurası bizim için ne oldu? 7. 3A'dan 2A'yı çıkarırsam da A oldu. O zaman A'mız buradan ne geldi? 7 olarak karşıma gelmiş oldu. Şimdi diğer bir yandan şuradan dikkat edecek olursanız BC ile EF'nin de eş olduğunu söylüyoruz. O zaman BC uzunluğuyla EF uzunluğunu da eşitleyelim. 2B artı 1 neye eşit olacaktır? 4B eksi 3'e eşit olacaktır.
2b'yi diğer tarafa attım. 4b eksi 2b eksi 3'ü diğer tarafa attım. Artı 3 artı 1 oldu. Şurası 4. Burası da 2b geldi. 4'ü 2'ye böldüğümüz zaman b ifadesi de buradan 2 olarak karşıma geldi. A7 B2, 7'den 2'yi çıkarttığımız zaman sonucumuz 5 olarak karşımıza geldi. Şimdi bu iki dikdörtgenin birbirine benzer olduğunu söylüyor. Benzerlik oranını soruyor. Hemen o zaman şu iki kısa kenarı baz alarak benzerlik oranını bulabiliriz. Bakınız AD uzunluğu 4, KN uzunluğu ise 6. Aynı benzerlik oranını AB ve KL arasında da kurabiliriz. AB 10, KL'nin ise 15 olduğunu söyleyebiliriz. Bunların zaten birbirine eşit olduğunu biliyoruz ama gelin en sade halini bulalım, yani benzerlik oranı. Her ikisini 2'ye böldüğümüz zaman burası 2 bölü 3. Burayı da 5'e böldüğümüz zaman 10'u 5'e böldük 2, 15'i 5'e böldük 3 geldi. Yani benzerlik oranımız 2 bölü 3 olarak karşımıza geldi. Şimdi bizlere benzerlik oranının 3 olduğunu söylüyor. O zaman şurada küçük üçgen için buraya ben A, B, C dersem büyük üçgen için 3A, 3B ve 3C diyebilirim. Sonuç olarak benzerlik oranı 3 ise 3'ün katı olacaktır. ABC üçgeninin çevresi 14'müş. O zaman A artı B artı C'nin 14. Büyük üçgende ise 3A artı 3B artı 3C olarak çevreyi bulabiliriz. Burada 3 parantezinden A artı B artı C gelecektir. Biz zaten A artı B artı C'yi 14 biliyoruz. 14 kere 3'ten buradan çevrenin 42 olarak karşımıza geldiğini söyleyebiliriz. Diğer bir yandan şöyle de yapabilirsiniz. Benzerlik oranı ile çevre oranı aynıdır. Yani benzerlik oranı neyse çevre oranı da odur. Benzerlik oranı eğer 3 ise, yani 3 katına çıkmışsa o zaman çevre de 3 katına çıkacaktır. 14, 14'ün 3 katı 42 de diyebilirsiniz. Şimdi bize iki tane üçgen vermiş. Bu üçgen verilenlerle ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diyor. Bakınız şu açı eğer şöyle alfa açısıysa burası da alfa açısı. Yani burada karşılıklı açıların ölçüleri eşit. O zaman biz bunların benzer olduklarını şöyle de söyleyebiliriz. 7'nin 2 katını almışım 14, 8'in 2 katını almışım 16. Dolayısıyla burada A varsa bunun da 2 katını alırsam 2A olacaktır. Bu şekilde benzerlik oranının 1'e 2 olduğunu söyleyebiliriz. Yani 1 bölü 2'dir, doğru.
Dolayısıyla burada A açısıyla şuradaki K açısının da birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Hatta B açısıyla karşılıklı açı ölçüleri birbirine eşittir çünkü. B açısıyla L açısının da birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Burada ABC üçgeni ile KLM üçgeni birbirine benzerdir. Doğru. AC'nin KM'ye oranı diyor. Bakalım. AC'nin KM'ye oranı doğru. LM'nin LM neresi? Şurası. BC oranı demiş. Bu yanlış. Çünkü AC'nin 8 olduğunu biliyoruz. KM'nin 16, LM'nin 14, BC'nin 7. Bu oran 1 bölü 2 iken bu oran 2'dir. Dolayısıyla bu eşitlik sağlanamaz. Cevabımız A seçeneği. Arkadaşlar 70, 35 daha 105. 180'den çıkarttığımız zaman buraya 75 derece kalacaktır. Şimdi 70, 75 ve 35 dışında bir açı olmaması gerekiyor benzer üçgenlerde. Burada 25 var. Bu olmaz. Burada 45 var. Bu olmaz. Bu 65 var. Olmaz. Dolayısıyla burada 75, 35. Burası da zaten 70 gelecektir. Dolayısıyla bunların açı ölçüleri birbirine eşit olacağından dolayı cevabımız D seçeneğidir.